Selin'cim, İtalya'ya yolculuk var ha?
Ay evet Selin ya, hayırlı olsun. Çok sevindim.
Sağ olun. Ama sizden ve Zehra'dan ayrılacağım için çok üzülüyorum.
Bir de bana sor. Canım arkadaşım benim. Ama çok önemli bir fırsat tabii bu. Selin, belki ben de gelip yazın bir iki ay kalırım.
Tabii ya. Süper olur. Fethederiz İtalya'yı.
Zehracığım, geliriz demek istedin herhalde değil mi? Yani sen evli bir kadınsın, kocan olmadan herhalde böyle bir yere gitmezsin. Değil mi Ziya Hoca?
Ee, evet karıcığım, yani ben sensiz ne yaparım sonra? Ne İtalya'sı nereden çıktı şimdi?
Kocacığım çok özür dilerim. Yanlış anladınız. Dedeciğim benim dilim alışmış ya.
Boyaların çıkmasına çok az kaldı. Şşt. İşte.
Ah, bugün yolda hasta bir çocuk gördüm. Onu hemen arabaya bindirdim. Sonra kliniğe, Betül Hanım'a götürdüm.
Ay.
Be- Betül Hanım mı?
Ya Semihciğim ne kadar duyarlısın. Aferin sana.
Nesi varmış çocuğun Semih?
Ah, ya nesi varmış öğrenemedim. Biraz işim aceleydi. Ama sonra uğrayıp bir soracağım, ben de merak ediyorum.
Niye uğruyorsun? Ne işin var?
Hayatım merak etmiş çocuğun durumunu. Uğrasın.
Gerek yok. Ben uğrar öğrenirim bugün.
Yok yok. Ben bizzat gider Betül Hanım'dan öğrenirim.
Semih. Yani gerçekten tebrik ederim. Çok duyarlı bir insansınız Semih Bey. Hani haddinden fazla duyarlı hatta.
Amca turşuyu alabilir miyim?